Bir sevdiğim vardı. İlk aşkı, sevgiyi onda öğrenmiştim. Gözlerine baktığım anda içimde fırtınalar kopardı. Şefkatli, güzel yüzü, incitmeyen tatlı sözleri vardı. Öyle güzel bakardı ki beni benden alırdı. Saçları, saçları mis kokar, gülüşüyle neşe saçardı. Layık olmayı, kıymet bilmeyi özünde, özünde görmüştüm. Günahıyla, sevabıyla bir tek beni severdi. Bir tek beni. Bir sevdiğim vardı. Papatyaydı baharda. Kış aylarında açan kardelendi. Her mevsime sinmiş bir hatıra bıraktı. Her namede onda bir eser, her busede onun izi vardı. Ona dair şiirler dökülüyordu yüreğimden. Kimi zaman gece, gece mavisi, kimi zaman şafak kızılıydı. Kaleminden dökülenler, kaleminden dökülenler. El ele tutuşup kırlarda gezerdik. Sanki dünya etrafımızda dönerdi. Unutmuştuk birbirimizi severken. Hayatın acımasız yanlarına bağlanmıştık ölürcesine. Yağmur yağsa içimizi serinletirdi. Güneş doğsa kalbimizi ısıtırdı. Karanlıkları kaldırmıştık hayatımızdan. Yıldızlar kadar parlak bir geleceğimiz vardı. Bir sevdiğim vardı. Son sözleri dudaklarından çıktığı gibi hala kulaklarımda. Kor ateşin yerini küller aldı. Sessiz ve sisli bir gece yarısı. Gözlerimdeki yaşlarla yüzümü okşayıp karanlıklara doğru kaybolan bir sevdiğim vardı. Bir sevdiğim vardı.